Bugün Superfresh'in falafellerini deneyeceğim. Şöyle paraya basmışlar, yine vegan ve label logosu almışlar. Yanımda püsküllü var. <laughs> Şöyle içeriğini göstereyim ben size hemen. İçeriği bu şekilde. Bakalım içi nasılmış. Böyle işte yağda falan kızartın diyor. Fırında yapın falan filan diyor. İçindeki köfteler de bu renk. Falafellerimi pişirdim. Karşınızda en rahat olduğum tişörtüm ve vegan yazılı maskem olduğuna göre videoya başlayabilirim. Şimdi yanına ben, ay maske çıkartayım birazcık. Tahinli sos yaptım. İçinde tahin var, limon suyu var ve de tuz var. Ama tabii ki de mahvetti şu an bu sahneyi. Ama tekrar çekmeyeceğim. Canım, ben yiyeceğim bunları, sen değil. Şimdi tahin, limon suyu ve tuz var. Birazcık da su ama ben su koymadım. Ama eğer e, kıvam koyu olursa siz su koyabilirsiniz içine. Ben sadece limon suyu koydum. Tahini biraz az tutun. Neyse, tahin sosu bunun artı dokuz item olduğu için o yüzden böyle ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Şimdi hemen falafelimizin tadına bakıyorum. Çok heyecanlıyım. Ay. Yani çok güzel olmadığını söylemişlerdi ama bilmiyorum. Bu arada fiyatı böyle on liralarda geziyordu. Böyle dokuz doksan beş mi on lira mı ne, öyle bir şey. Gördüğünüz gibi böyle içi yeşil yeşil. Bu arada kokusu bildiğiniz böyle hani falafelciye gitmişim de böyle bana falafel yapıyorlarmışçasına. Tamamen falafel kokuyor, düşürdüm de. Neyse, ben bunun tadına bir bakayım. Bıçakla kestiklerimin değil de illa yuvarlak kalanın tadına bakıyorum ama. Hmm. Yoklukta gider, evet. on lira iyi bence. Ekmek arası falan yapılmaz. Bunu böyle porsiyon olarak yiyin. Belki yanında lavaş falan da yiyebilirsiniz. Ama ağır gelir. Ekstra bir karbonhidrat. Hmm. Hemen limonlu sosumuzla da deniyorum, tahinle.
Buna bandırınca tadı bir şeye benzedi. Güzel ya ama böyle çok harika bir şey de değil. Yani on üzerinden ben beş falan veririm. Belki altı. Bir daha alır mıyım? Kesinlikle alırım. Bence fiyatı çok uygun. Neredeyse bir kilo ki hepsini yapmadım zaten. Birazını yaptım. Yağda kızarttım. Yağ çok kızdığı için artık böyle çok patlamaya falan başladı, dedim gerek yok. Belki siz böyle hani derin bir yağda yaparsanız daha ım, çok yapabilirsiniz belki, bilmiyorum. Deneyin yani. Ama yani tadı okey bence. Güzel. Öyle çok lezzetli, baharatlı bir şey değil. Hafif bir baharat var. Genzinizi yakıyor. O yüzden böyle konuşamıyorum. Böyle hafif karabiber ve böyle pul biber vari böyle bir biber tadı geliyor boğazınıza, genzinizde yakıyor. Şu an genzim aşırı derecede yanıyor. Güzel ya. Denenir. Yani daha kötü yorumlarını duymuştum ama bence daha güzel. Neyse. Tadına baktığıma göre artık maskemi geri takabilirim. <laughs> Şu an bu maskeyi takan bir ben, bir ne? Fahrettin Koca. Bir de birkaç kişi daha vardır herhalde. <laughs> Evin içinde bile takıyorum ya. Neyse. Abartmıyorum. Böyle denemiş olduk bunu da. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Çok da uzatmak istemiyorum. Böyle böyle deneyeceğim, deneyeceğim lezzetleri bakalım. Çünkü bu ara ben yokken çok böyle vegan şeyler çıktı. Hiçbirini deneyemedim. Şimdi hemen alıp alıp deneyeceğim. Ay, bunu denemiş olduk. Neyse denersiniz artık siz de. Büyük Migros'larda falan var işte. Belki Carrefour'da falan vardır. Belki Metro'da vardır. Bilmiyorum. Böyle büyük büyük mağazalara bir bakın derim ben. Neyse. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.